SA chat. SA'da dakika bir gol bir yayın yeni başladı. Hepinize hoş geldiniz. Beyler ne habersiniz? Tekrardan bir canlı yayınla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu canlı yayındayken başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Roblox'ta oyun yapıyorum ama chat yönetiyor. Evet arkadaşlar, chat'e ne yazarsınız? Roblox Studio'da arkadaşlar onu ekleyeceğim yani. Şaka gibi bir video olacak. Yani şaka gibi ama şaka değil. Bu ha sanki çok komik. Ya yani acayip bomba gibi bir yayın olacak arkadaşlar. Yani kim bilir ne olacak ne olacak vallahi belli bile değil. Burada bu herif umarım bana şey demez. Giriş yap demez. Giriş yap derse zaten çıldırırım. Çildiririm. Cuktururum. Çuldururum. Cildiririm. Çüldürürüm. Çüktürürüm. Evet. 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 Böyle bir saniye lütfen. Stüdyoda bir sıkıntı var. Acaba ne o? Bu ne? Niye dedi? Ha. Okey. Ya beyler, Roblox Stüdyo niye açılmıyor? Ha bakın işte. Aa burada. Gorilla baksana. Aa arkadan oğlum yankı yapıyor. Çok iyi yankı. Pi pi pi. Yankı değil yani işte sekmeleri çoğaltıyor. Tüt tüt tüt. Among Us arka planda yağan yıldızlar. Du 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 du. R R R R R. Beyler Roblox Studio nedense açılmıyor. Anlamadım. Anlamadım oğlum. Niye Roblox Studio açılmıyor? Baksana. Çöktü. Acaba ilk önce Roblox'u açmamız mı lazım? Hatta öyle bir şey yok. Ya Studio ya da Roblox. Hayır ne fark eder? Aslında acaba zaten Roblox açılır mı ki? Studio açılmıyorsa otomatik olarak Roblox'un da açılamaması lazım. Öyle bir sıkıntımız da var. R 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 R.
VPN'de mi sorun var diyeceğim. Yok. Oyun oğlum zaten ben hiçbir yere bağlanamıyorum. Sadece Roblox'ta sıkıntı yok. Ha tamam. Roblox'a girdi de. Yok baksanıza. Beyler hayvan kadar ağır yüklü oğlum. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu çok yavaş. Ha yani belliydi. Kanka yani çok belliydi. Bu hatayı vermesi anormal normal. O nasıl bir şey yani? Acayip normal bir şey beyler. Bu hatayı vermesi. O zaten 8 FPS ile çalışıyor. Ah, kendisini kapattı. Beyler. Ya bu ne? Bu ne? Yüzlerce say... Allah kahretmesin ya. Öf. Bırak lan. İlla ki webten mi giriş yapmaya çalışıyor? İlla ki web mi lazım lan? Başka bir şey olmuyor mu? Aga be, illa ki webmiş. Neyse. QR kodu ver. QR kod. QR kod. Ama değil de ben şimdi başkasının hesabına bağlanmayayım lan. Yayında şimdi göstermekten bir tırstım da değil. Yani onu en baştan söyleyeyim. Bir tırstım değil şimdi bunu. Yayının önünde, herkesin önünde açmak. Bakalım. Blox. Roblox. Oğlum ya Roblox'un neden sitesinin adı Roblox değil de Blox? Öf. Ya bu oğlum ya. Kanka şimdi ama herkesin önünde yani e-postaya girmem fazla sıkıntılı gibi geliyor. Yani ya bak boş ver ya oğlum, zaten benim şeyde sabitli ki. <laughs> Oğlum ne fark eder ki? Zaten benim şeyde sabitli. Kanka benim e-postam YouTube açıklamamda sabitli. Ama canlı yayında da yani herkesin önünde yapmaktan da korkmadım değil yani, yalan olsun. Ha, okey şimdi. 8 saat sonrasından kod atıyorum. Gıcık. Okey, enter. Evet, okey, giriş yaptık. Sıkıntı yok kardeş. Bugün peki ben chat'e nerede? Oğlum giriş niye yapılamıyor? Tekrar.
Beyler yok. Stüdyo vallahi beyler bu sefer beyler şu anda paçadan çökmüyor. Çökmüyor. Ya beynim yandı. Paçadan çöktü beyler. Roblox Stüdyo paçadan çöktü. Beyler üzgünüm ama galiba maalesef Roblox Studio'dan bir şey yapamayacağız. Çünkü görmüş olduğunuz üzere Roblox Studio adlı uygulama paçadan akıttırıyor şu anda Roblox ekibi. Beyler Roblox çökmüş resmi olarak şu an. <laughs> Ama öyle lan şaka. Şaka mısın lan, bekle. Böyle ben cidden korkmadım değil ha. Roblox'ta kanka hep bunlar oluyor. Şaka mısın? Cidden mi? Hayır yapma. Roblox mu çöktü? En son Roblox çöktü. Yo beyler en son 24 Aralık 2025'teyken çökmüş. Sonra herhangi bir çökme yok. Ve en son 24 Aralık'tayken çökmüş. Beyler yok, Roblox çökmüş yani. Bunun başka bir sebebi yok. Ya beyler Roblox cidden çökmüş yalnız. Şapı ya şakası. Lan şaka gibi Roblox nasıl çöktü? Hepsini anladım da Roblox. Aga ben bunu galiba ilk fark ettim. Valla. Abo oğlum ben ilk fark ettim.
Oğlum Roblox Stüdyo çöktü, Roblox da çöktü. İkisi aynı anda çökmesi bir anlamı. Arkadaşlar videonun konusunu ben T-Launcher yapıyorum. Yani başka ne yapabilirim ki? Eğer Roblox çöktü. Gitti bitti kül oldu beyler Roblox. Çöktü. Beyler ben maalesef T-Launcher oynayacağım yani. Başka bir çaremiz yok. T-Launcher beyler şu anda açıyorum. Cidden bayılıyorum. Yani oğlum niye açamıyorum? Yok, Roblox yok beyler, sadece bende değil. Beyler Roblox sadece bende değil. Direkt çökmüş. Türkiye'de çökmüş diyorum. Neden? Zaten Türkiye'de yasak. Aynen beyler yani VPN'le girenlerde de yani hepsinde çökmüş. Mesela beyler ben VPN'le giriyorum. Hepsinde çökmüş. Sadece bende değil. Evet. Oğlum DC yazacağım lan. <laughs> İlk fark eden kişi ben oldum. Bak. Şunu bari her yere atayım. Bakalım T-Launcher açılmış. Wow, okay. T-Launcher açılmış. Benim güncelleme gelmiş. Hayır. Tabii ki de güncelleme. Ben de ama başka.
Beyler sadece Discord değil, benim VPN'de çöktü. Yani beyler bu benim VPN'den mi sıkıntılı vallahi ben de bilmiyorum da. Benim VPN direkten çöktü. Yok. Ya benim Ya benim VPN'im de girmiyor. Kanka benim VPN de çöktü. Beyler ben yayını kapatsam lan kararsız kaldım. Yayının ağzına ettim bunu. Yayını şimdilik kapatıyorum ama şimdilik.